Önce bir dönüp bakıyor, emin oluyor acaba arkamdan geliyor mu diye. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ve hemen şimdi biliyorsunuz merkeze gideceğiz. Elmasları alacağız. Size like atın, abone olun, bildirimleri açın. Öğlen üç, akşam sekiz iki tane canlı yayın. Bak bak hemen merkeze gidiyor. Öğlen üç, akşam sekiz iki tane canlı yayın dedik. Evet, canlı yayınlar çok eğlenceli. Canlı yayınlara gelin arkadaşlar. Çok iyi olur canlı yayınlarımız. Bayağı eğleniyoruz. Siz de o eğlenceye katılmak isterseniz gelin buyurun. Evet, bunu aldık, bunu aldık, gidiyoruz şimdi. Yalnız merkezdeki malzemeleri almayın kardeşim. Baştan söylüyorum. Sen de bir kapla ya bizim bu bedi falan filan bir şeyler. Yap ya. <laughs> Sen de bizim bedi bir kapla ya kardeşim. Buraları toplayalım. Sonra bu bakayım kim geliyor. O merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle bir yapalım. Ondan sonra şu arkadaşla bir kapışacağız. Kapışamayacağız. Kapışacağız. Kapışamayacağız. Kapışacağız. Kapışamayacağız. <laughs> Yok yok. <laughs> Yok abi yok, böyle olmaz. O ne ya? Kırmızılara bak, ben base'e dönüyorum. Ben base'e dönüyorum. Ben base'e dönüyorum. En azından öyle bir kapışırız. Base'imizde bir bizim bir diamond çıksın. Belli belli ne olacağı belli oldu. Base'imizde bir diamond çıksın. Ben geri kalanları yapacağım diye düşünüyorum şimdi. Kırmızılar iki tane böyle zincir set gelmişler. Tek zincir set olsa şey yaparım yani. Gider dalarım da. Te iki tane oldu mu olmuyor yani şimdi arkadaşlar. İki tane oldu mu olmaz. Şuraları da alalım. Buraları da alalım. Bizimki bayağı bol bol kaplıyor ya. Oraları. Kapla abi sen, kapla kapla, iyi olur iyi olur. İyi olur iyi olur, sen kapla kapla. Bu gayet güzel kap kaplayacak şimdi. E, terakota da üstüne çekiyor. Abi adam çalışıyor. Bizim adam çalışıyor. Yok yok gerçekten yani. Hiç bu konuda itiraz edemem. Bu konuda hiç itiraz edemem. Gerçekten bizim takım arkadaşımız İyi iyi iyi. Ben memnunum takım arkadaşımdan. Ben şimdi gideceğim ha buralardan. Takım arkadaşım iyi. Evet şöyle ben bunlardan da alalım. Sonra bunları da böyle yapalım. Şunları da şöyle yapıyoruz. Bunları da böyle yapıyoruz. Moru bir kıralım. Hemen buradan bir gidelim. Mor arkadaşımız da oradan <laughs> gene kaçacak bir yerlere. Mor arkadaş nereye gidiyorsun? Oho. <laughs> Önce bir dönüp bakıyor, emin oluyor acaba arkamdan geliyor mu diye. <laughs> Önce bir dönüp bakıyor böyle arkamdan geliyor mu acaba falan diye. Sonra galiba <laughs> sonra tekrardan aşağı düşüyor. He, bize geldiniz. Tamamdır, bize geldiniz. Bize geldiniz. Bize geldiniz. Bize geldiniz de o kadar kaplamanın sonucu bu muydu ya? O kadar kaplamanın sonucu bu muydu abi? O kadar kapladın ettin falan yani. Orada bir çalıştın falan. Bir sürü bir şeyler yaptın.
Bizim teammate gitti bayıldı. Şimdi ne yapalım? Bunları bir yapalım abi. Abi bir saniye ya. Eyvah bir dakika dur. Bunları aldık. Bunları aldık abi. Hey dur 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 dur. Kılıçla dur bakayım. Şunlardan bir koyalım mı? Tamam bunlardan geldik. Gel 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 gel. Gel bakayım. Sen bir gel. Sen bir gel. Siz beni mi yeneceksiniz? İki kişi olsanız da fark etmiyor kardeşim. Çünkü kasıldım yani. Yeteri kadar geliştim. Oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bunları böyle bir alalım. Sonra merkeze gidelim. Bizim takım arkadaşımız bir önceki oyunda baya böyle bedi medi falan kapladı da hiçbir işe yaramadı ki abi. <laughs> Adam geldi o kadar kaplanmış bedi bile hemen kırdı. Ya bizim takım arkadaşımızdan beklentimiz şu. Kaplasın kırılmasın. <laughs> Erşen abi senin takım arkadaşlarından çok şey bekliyorsun ama. Olmaz böyle. Abicim olur olur ya. Kaplayıp korumak çok da zor bir şey değil. Kaplayacaksın. Gelen rakipleri daha yoldan gelmeden karşılayacaksın. Diyeceksin ki gel buyur hoş geldin gel diyeceksin. Ondan sonra rakiplerle ilgileneceksin be kardeşim. Kırmızılar orayı şimdi alacaklar ya evet. Bunlardan da böyle bol bol alalım. Gel buraya. Gel buraya kaçma. Kaçma gel buraya gel. Kaçmasana. Gel. Kaçma gel. Gel gel. Kaçma gel. Bravo. Kaçma kaçma. Kaçma kardeşim kaçma. Balta kullanımını yasaklayacağım ya size. Ya bizi oradan yol falan yapıyor Enderman abi de. Tam ne oldu ben anlamadım. Tam ne oldu ben anlamadım. Gelen var mı? Geliyor musun? Geliyor musun? Gelecek misin? Yok gelmedi bana gelmedi dur. Koruma keskinlik artı iki tane heal pool'u ben bir upgrade diyeyim. <laughs> Bu kardeş de burada böyle duruyor. Bunların hepsini bir upgrade diyeyim de ben şöyle güçlü bir hale geleyim. Ondan sonra bunları da böyle bir yapayım abi. Sonra tekrar gideyim ben merkeze. Evet. Şöyle bunu getir. Bunu getir. Böyle yaptık. Tamam güzel. Geldiniz mi? Buyurun gelin. Hoş geldiniz. Balta mı? Olmaz olmaz olmaz. Balta olmaz. Balta olmaz. Balta olmaz. Balta olmaz. Balta olmaz. Balta olmaz. Görüşürüz. Ya işte böyle. Bizi kırarsan kırılırsın. Balta olmaz. Şimdi ben sizi bir yerlerde yakalarım. Teker teker keserim. Ondan sonra rahat rahat kazanırız oyunumuzu. Öteki nerede? Öteki de orada. Rejenerasyon kafalıklar falan alınıyor. Tamam. Oldu o zaman. Oldu o zaman kardeşim. Madem oyunu buraya getiriyoruz. Madem oyunu buraya getiriyoruz abicim. Bol bol elmaslardan falan alınacak. Ben de o zaman alırım. Elmaslardan böyle bol bol alınıp her şey upgrade'lenecekse onu biz de yapalım da. En azından şu arkadaşları bir alalım. Bizim takım arkadaşımız hala yaşıyor gerçekten. Vay be. Takım arkadaşımızın hala burada olması. Ben bunu dedikten on saniye sonra takım arkadaşım boşluğa mı düştü? Ben yorum yapmasam mı acaba yani? Bilemedim şu anda gerçekten bir bilemedim. Yorum yapsam mı yapmasam mı? Bir, en iyisi ben yapmayayım ya, boş verin. Boş verin, en iyisi ben yorum falan yapmayayım. Çünkü takım arkadaşım iki buçuk saniye içerisinde ben konuştuktan sonra bayıldı.
Oluyor muymuş böyle ya? Oluyor muymuş böyle? Evet, Turkuaz'ın bir tanesi elenmiş. E diğeri de elenmeli. Diğeri de elenmeli. Diğeri çok kaçacak ama. Şimdi Erşen abiniz uyarsın şimdiden. Ya işte sen nereden biliyorsun adamın kaçacak? Kaçacak o adam. O adam yarın yokmuşçasına kaçacak bu arada. Haberiniz olsun. Ben adam bulayım. Ha, buldum da. Geldin mi? Gel. Hoş geldin gel. Gel hoş geldin gel. Ne? Nasıl? Ee, kill bana yazılmadı. Oyuncu ban yemedi. Ee, adam altı F dört de yapmadı. E peki ne oldu abi adama? Minik bir info. Minik bir bilgi lazım şimdi bize. Minik bir bilgi lazım bize abi. Bilgi lazım bize. Bilgi bilgi. Geldin mi? Geldin. Yalnız olmaz öyle ya. Olmaz öyle kardeşim. Olmaz öyle olmaz. Olmaz öyle olmaz. Bak rejenerasyon totemlerimiz var gördün mü? Ben bu kadar totemlerle boşuna mı geziyorum? Bana yorumlarda kardeşlerim şey demişti. Erşen abi bunları ondan sonra kendine tekrardan böyle alabiliyorsun demişlerdi. Aa, ya bizim izleyiciler beni çok güzel yönlendirir kardeşim. Bizim izleyiciler bizi on numara yönlendirir. Bizim izleyicilerin yorumları hep böyle bilgilendirici. Tabi. Bizim izleyiciler böyledir abi. O yüzden ben de hemen şuradan geleyim. Aa merhabalar, hoş geldiniz. Ben orayı kırdım ki. Kırdım orayı, kırdım kırdım. Görüşürüz. Bizim izleyicilerin yorumları gerçekten on numara. Arkadaşlarımız bize sürekli iyi yönlendirmeler yapıyorlar. Şimdi buradan körlük totemi de alayım. üç tane. Sonra şunları şöyle yapayım. Sonra bunları böyle yapayım. Hatta dur ya. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bir tane daha pearl. Abicim upgrade'lenecek her şey upgrade'li zaten. Her şeyimiz de var. beş tane bundan da var. Şunu ben bir fullleyeyim. Ondan sonra gideyim. He, gideyim diyorsun da. Erşen'cim yalnız bu base'de şu anda değişik bir şey var. Bu base'de ne var abi böyle? Bakalım şöyle bir. Abi bu base'de bir ben yokum gerçekten. Taret daha yer arıyor bak. Daha daha tarete yer arıyor bak. Daha düzgün bir tarete yer arıyor. Evet. Arkadaşlar hazır mıyız? Muhtemelen hazır değiliz ama. Merhaba, ne yaptınız? Hoş geldiniz mi? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz de. Şöyle bir şey var. Ben acaba taretleri... He, pearl atayım ben şuraya bir tane. Ve şuraya bir pearl atayım. Şimdi bunları böyle yapayım. Onlar da onlar da körlük yapmışlar. Onlar da körlük yapmışlar abi. Onlar da körlük yapmışlar. Bunlar ne ya? Evet, base'de bir temizleme yapacağız. Körlükleri nerede onların? Abi onların körlükleri nerede?
Onların körlükleri var bu arada. Evet, onların körlükleri var. Abi hala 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 bulamadım onların körlüklerini. Bu benim körlük mü? Benimkiymiş bu galiba. Evet, bu benimki. Bir dakika dur. Sen bir gider misin? Bir dakika. O bir dakika nerede? Abi bir dakika. Hangisi onların, hangi benim? Hangisi benim? Eyvah. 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 Abi ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz biz ya? Biz ne yapıyoruz ya? Abi ne yapıyoruz biz? Şöyle yapalım. Tamam şöyle yapalım. Şöyle bir dakika dur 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 lütfen dur. Şöyle dur, böyle gel. Böyle gel. Bir dakika dur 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 bir dakika dur. Durur musun lütfen? Dur bir dakika dur. Dur bir dakika dur. Heh, oldu mu? Oldu galiba. Neredeyim ben? Ha buradayım. Buradayım. Ben neredeyim? Sen neredesin? Sen buradasın. Tamam sen buradasın. Tamam sen buradasın. Yavaşlık totemleri falan da var abi. Her totemden var. Abi base'e her şeyi eklemişler adamlar. Gerçekten her şeyi eklemişler. Her şeyi eklemişler. Bu onların mı? Bu onların galiba. Bu onların galiba. Heh, açıldı. Sonunda gözüm açıldı be. Oh be. Şunu şuraya ekleyeyim. Ha, geldin mi? Geldin. Gel. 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 İşte bu kadar. üç bedi de biz kırdık. on bir kill de buradan aldık. Harika oyundu. Bugüne kadar yapılmış en acayip base savunmasını yapmış arkadaşlar. Yapsınlar, canları sağ olsun. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlar öğlen üç akşam sekizde YouTube kanalımızda. Bildirimlerinizi açın. Canlı yayına gelin. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşürüz. Hoşçakalın.